Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yanımda İbrahim'le beraber yepyeni bir Minecraft Survival serisine başlıyoruz. Biliyorum İbrahim'in bundan önce başka bir tane daha hesabı vardı. Ne oldu hakkında hiçbir fikrim yok. İbrahim peki sesi yok bugün. Arkadaşlar eğer bu video 20 like gelirse İbrahim'le beraber İbrahim'in sesini duyacaksınız tekrardan. Tamam, hadi başlayalım. Evet, bu arada bu benim skinim değil ha, haberiniz olsun. Ben bunun öylesini yapmıştım. Daha sonra güzel gözüktüğü için aldım abi. İbrahim'le beraber çok güzel şeyler yapılıyor şu Minecraft'ta. O yüzden bu seriye başladık. Evet, seneler sonra İbrahim'le beraber Minecraft'tayız. Aslında biz yapı kapışması yaptık. Beni ezdi videoda. Ezdiden kastım çok güzel yaptı. Benimki tanka benzemiyordu. Tank kapışması yaptık. Her o video yaşanmadı gibi düşünelim. Bu arada şu an çok kolaycız arkadaşlar. Neden? İlk başta geçmek için. Yani bu Minecraft'ın klasik bir şeyi. Her neyse şimdi başlayalım. Bir saniye sesi kısayım ya, daha sonra sesim arka plandan geliyor. Allah'ım çok gıcık kapıyorum ya. Sırf o yüzden müzikleri, gerçi müzikleri o yüzden silmedim ama olsun. Aa, kazma yapmış, bak bak ite bak neler yapmış. Yeah. Şimdi ya abi ne ara güneş battı ya, hayda. Tamam biz birazcık bekledik de çünkü İbrahim'in falan dünyaya bağlanma sıkıntısı vardı. Neyse o yüzden bayağı beklemişiz ya. Minecraft'ta bir de sanırım 10 dakika gece 10 dakika gündüz oluyor. Yani en az bir kişi bir gece yatlatan kişi en az 20 dakika oyun oynamış oluyor. Dost ateşi de kapalı aynı zamanda. Abi çok güzel olmuş yalnız şu ok. Heydi. Heydi. Ya var ya şu an çok fazla şarkı açısım geldi ama telif yiyeceğim ya. Telif yemek hiç umurumda değil şu an. Ama şimdi şöyle bir şey var. Tamam belki telif yerim. 40 yılda bir, 40'ta 100 binde bir ihtimalle telif yiyebilirim. Hatta küçük bir kanalız. Bayağı bir küçük hatta. Neyse gidişatımız iyiye doğru iyi gibi gözüküyor. 40 abonelik en son. Ben bu videoyu attığımda 35'e 34'e düşeriz yine.
Zaten bir hafta falan video gelmeyince yani insanlar normal olarak çıkıyor. 39'a düşüyorum. 38'e düşüyorum. Daha sonra tekrar 40'a çıkıyorum. Öyle. Bu arada dışarıdan çok pis bağırıyor. Ayda. Dışarıda meydan muharebesi var. Evet, İbrahim'le bu arada vlog mu çeksek ya bugün? Neyse, 20 like gelirse arkadaşlar İbrahim'le beraber voice yapacağız. Voice. Neyse tamam, sesli konuşma açacağız. Yine cümleye batalım. Ah, şu an var ya, benim en çok düşündüğüm şey ben bu videoyu nasıl editleyeceğim. Bir saniye. Devam ediyoruz. Bu arada ben bu videoyu büyük bir ihtimal CSP videosundan sonra atacağım. Eğer atmadıysam anlayın ki CSP videosunu sevmemişimdir. Ama çok noob oynadım ya CSP'de. Bu arada bu kanalda arkadaşlar bu kanalda bizi en başından beri takip eden kişi olan İbrahim'e teşekkürlerimi sunuyorum. Neyse, ben buraları büyük ihtimal hızlandırırım. Ağaç kesme olaylarını hızlandıracağım abi. Unutmazsam eğer tabi. Şimdi böyle büyük sözler falan vermiyorum. Çünkü bayağı bir şey unutuyorum editlerken. Geçen mesela bir tane video var. Bir videoda reklam geliyor karşıma. Unutmuşum, gittim videoyu hazır her şey. Bir daha gittim videoyu editlemek zorunda kaldım. Ah ah. Taş doğru mu? Neresi yanlış lan? Allah Allah. Tamam, bu blok daha fazla oldu sanırım. Okey, aynen böyle yapalım bir de. Böyle daha alçaktan gözüksün ve daha güzel gözüksün. Çünkü hiç güzel olmuyor. Abi bir dakika. Abi bir dakika, bir mesela böyle değil mi? 3 blok geldik. Buradan da böyle hemen şuraya mesela bir tane kapı yapacağız. Ay oh, korktum. Bir dakika. Bundan mesela aldık, şunu koyduk. Buraya bastık. Ne yapacaktım ya? Ne yapacağımı unuttum, evet. Çok doğal bir şey. Ah, kapı. Aynen böyle. Tam 4 ya buradan. Mesela buraya böyle şey yaptık. Ben var ya tam bir hesaplama özürlüsüyüm.
Böyle böyle yaptık mesela. Kim? Ay. Tamamdır abicim, okey. Şimdi buradan abicim güzel bir yayını izleyenler bu arada yorumlara abi çalma çalma yazmasınlar. Çünkü ben yayını izledim abi. Sıkıntı yok, okey. Şöyle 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 şöyle. La İbrahim'e bak sen. Oğlum bayağı genç oluyorum. Hayır. Bu kadar. Ya bu çocuğu var ya, şu çocuğu abi. Dost ateşini kapatıp kritik kritik şöyle şöyle vuracağım ben bu çocuğa ya. Lan oğlum. Salak mısın lan? Her neyse tamam, İbrahim yapsın arkadaşlar. Biz de madene falan inelim bari. Ey Allah'ım ya. Neyse kendi yapısını falan yapsa, benim bu build'im hiç ama hiç güzel değil zaten. Bakalım İbrahim'inki nasılmış. Odunlarımı geri verin. Dur dur bekle bir saniye. Lan oğlum arkana bir bakar mısın ya? İbrahim ya. Şöyle şöyle gidelim. Hemen İbrahim'in yanına abi. Bir dakika be. Dur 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 dur. Lan oğlum. Hayır. Thank you very much. <laughs> Oğlum bir de İbrahim'in karakteri o kadar güzel ki. Benimki de madenci böyle, az sonra madene gideceğim. Bu arada çok güzel kastı abi. Her neyse. Ben hemen mesela bana taş lazım. Taş taş. Evet bu arada şeyi kapattım bayağı ben. Adını unuttum ya. Alzheimer var. Ben bu sorunlar çok fazla Alzheimer hastalığına doğru ilerliyorum. Erken yaşta Alzheimer. Hani ona erken Alzheimer deniyordu sanırım. Böyle hani normalde Alzheimer kaç yaşında olur? Genellikle yani çoğu insanlarda 60 yaşında falan olur ya. Erken Alzheimer'da 40 yaşlarında, 30 yaşlarında falan olan insanlar oluyor. Gerçi ben o kadar değilim ama olsun. Ben bir rekora gireceğim ha. Ya, ev neredeydi? Tamam. Of abi ne güzel, niye kasıyor ya bu? Sanırım videoyla telefonun alanını çok fazla dolduruyorum. Ama bu video abi şey bitecek. İsterse bu video 500 <laughs> neyse 2 saat olsun. Ama yine bu videoda ev bitecek. Hadi bakalım.
Var ya abi, şurası çok güzel olmayacakmış. Şöyle bir ormanın içindesin. Şurada küçük bir tane havuzum var. Aa! Tamam, ben şimdi hemen kendime bir tane, bir dakika. Altımız. Aa! Niye yaptım ben bunu? Küreğimizi yapalım, hatta iki tane. Ve bu kürekle hemen şunu değiştir. Hemen bir tane madene ineceğim abi. Abi eskiden böyle bir tane şey vardı. Eskiden Minecraft videoları izlerken hep adamlar maden girişi yapıyorlardı.
Bu arada bunu bayağı sıkıntı ya. Ne oldu abi? Oha, ne yaptın oğlum sen buraya? Vay abi. Bayağı güzel. Yok, kapatayım bari. Ceylan sesin. Ceylan mıydı? Neydi onun adı ya? Şuralardan bir kapatalım kapıyı. Vay be. Lan bu çocuk var ya, bu çocuk. Büyüyünce çok büyük bir çocuk olacak. Evet, neyse. Ya ya. <laughs> Kesin getireceğim. Neredeydi peki ya benim o? Ya burada. Okay. Abicim yok ya, bu İbrahim'in ev yapacağı yok. O yüzden ne yapıyoruz? Videoyu erkenden bitireceğiz az sonra. <sighs> Evet arkadaşlar, artık kanalımızı biliyorsunuz ki Minecraft dedim ki ben size bir zaman demiştim diye hatırlıyorum. Minecraft mod videoları dışında artık videolar çekeceğiz diye. Ancak şu an çok kişi tarafından çok kötü karşılandık. İzlenmelerimiz sert bir biçimde düştü. Ama Spider-Man videoları hariç yine izlenmeler düşük. Spider-Man videoları güzel izleniyor. Spider-Man bölümü Assassin's Creed videoları
Niye böyle giriş yaptım? Neyse. Evet arkadaşlar, bitti. Yani videomuz burada bitti. İbrahim'in telefonu çok ısındı. Benimki de çok ısındı. Kasmaya başladı artık iyice oyun. Evet, gördüğünüz gibi evimizin bu tarafını yaptı İbrahim. Böyle bir şey yaptı evi. Şu an devam edecek bu. İkinci bölümde ve bu da maden girişi.
Evet, bu da maden. Burada demirler falan bulduk ve şurada da bakın neredeydi o? Ha bakın şuradan da madene giriş var zaten, görüyorsunuz oradan. Her neyse bu arada video neden kapattım? Normal devam ettirdim fakat şarkı açtım. Çünkü cidden böyle bir yapı falan yaparken veya Minecraft'ta bir eşya kasarken şarkısız hiçbir şey yapamıyorum. Şimdi Spotify'dan açtım ve telifli olabileceği için böyle bir şey riske etmedim. Evet, İbrahim de bana fotoğrafını atıyor. Her neyse, takipte kalın. Görüşürüz. Bay bay.